Bu videoda sizlerle 103. metni çevirelim birlikte. Sanat mı, bilim mi? Zeki genç insanlar ister. Gitmek ister, üniversiteye gitmek ister. Ve o mantıklıdır. Bir ülke için sağlamak, üniversite yerleri sağlamak onlar için. Yani zeki genç insanlar için üniversite yerleri sağlamak bir ülke için mantıklıdır. Peki neden sağlamak için ya da garanti etmek için de diyebiliriz. Var olacağını iyi eğitimli erkek ve kadınların çalışacak, hükümet ve endüstride gelecekte çalışacak iyi eğitimli kadın ve erkeklerin var olacağını garanti etmede, sağlamada onlar için üniversite yerleri sağlamak bir ülke için mantıklıdır. Yani bunu yapacak, iyi eğitecek üniversitede ki sonra tekrar bunlar hükümet ve endüstride gelecekte çalışacak. Dolayısıyla olay kendine döneceği için bunu bir ülkenin yapması mantıklıdır diyor. Bu yüzden 1960'larda hükümet bir seri üniversite, yeni üniversite kurdu İngiltere'de. Ne için? Vermek için. Kime vermek için? Herkese. Nasıl, nedir bu? Kimdir bu herkes? Yeterli becerisi olan, yeterli beceriye sahip olan herkese fırsatı, çalışma fırsatı vermek için İngiltere'de yeni üniversitelerin bir dizisi kurulmuş. Fakat şimdilerde bir şeyler gitti, yanlış gitti. Neymiş bakalım yanlış giden? Pek çok genç insan ister, gitmek ister üniversiteye çalışmak için, sanat konularında çalışmak için. Fakat çoğu yer, yani bilim insanları için çoğu yer doldurulmamaktadır. Doldurulmaz, işgal edilmez de denilebilir. Yani bunu üniversiteleri kurmuş, muhtemelen bilim insanı yetiştirmek için tabii ki hükümet ve endüstride çalışacak bilim insanı yetiştirmek için kurmuş. Ancak bilim yerleri tercih edilmiyormuş, sanat yerleri tercih ediliyormuş. Yeni üniversiteler yoğunlaştı, konsantre oldu, bilim üzerine yoğunlaştı. Neden peki? O pratik göründüğü için bilime yoğunlaştı. Onlar geliştirdi, yeni kurslar geliştirdi. Neden? Onlar istemediği için taklit etmek, geleneksel üniversiteleri taklit etmek istemediği için yeni kurslar geliştirdi. Diğer bir deyişle onlar istemedi. Olmak gibi olmak istemedi. Geleneksel üniversiteler gibi olmak istemedi. Niçin onların hesapları yanlış gitti? Bir nedenidir. Nedir?
Pek çok genç insanın elde edebilmesidir bir nedeni. Yeterli niteliği, çalışacak yeterli niteliği elde edebilmesidir endüstride. Ne yaparak? Giderek. Bir politekniğe giderek endüstride çalışacak yeterli yeteneği genç insanların <clears throat> çoğunun elde edebilmesidir bunun bir nedeni. Yani bu politeknik kısa sürede eğitim veren, üniversiteye gitmeden eğitim veren. Dolayısıyla niye üniversiteye gidelim ki mantığı var. Bunu orada elde edebildikleri için. Onlar düşünür, üniversite kurslarının çok uzun olduğunu düşünür. Evet, işte tam dediğimiz gibi politeknik kısa, neden üniversitede zaman kaybedeyim diye düşünüyormuş demek ki. Ve çok teorik olduğunu düşünür onlar üniversite kurslarının. Fakat bu açıklamaz. Niçin öğrencilerin çoğunluğunun hala tercih ediyor olduğunu açıklamaz. Sanat konularını bilim konularına niçin hala tercih ediyor olduğunu açıklamaz. Birkaç ay önce bir dergi gönderdi, bir ekip gönderdi, röportaj ekibi okullara bulması için niçin çocukların istemediğini çalışmak, bilim üzerine çalışmak istemediğini bulması için okullara bir röportaj takımı, ekibi gönderdi. Onların cevapları ortaya koydu. Bu şaşırtıcı resmi ortaya koydu. Tipik bir bilim insanının bu şaşırtıcı resmini ortaya koydu. Neymiş peki bu resim? O oldukça sıkıcıdır. O harcar tüm gününü bir laboratuvarda giyerek, bir beyaz önlük giyerek harcar. O bahsetmez, bahsetmez. Neyden? Hiçbir şeyden. Bilim dışında hiçbir şeyden bahsetmez. O oynamaz, iyi oyun oynamaz ve o çekici değildir kızlara, çekici değildir kızlar için. Aksine sanat mezunları gözükür olarak bir çok çok daha sevecen insanlar olarak, çekici insanlar olarak görünür. O sahiptir, iyi bir mizah anlayışına sahiptir ve o ilgilidir. Ne ile? Sporla ve pop müzikle ilgilidir, ilgilenmektedir. O sahiptir, çok fazla kız arkadaşa sahiptir ve her zaman vardır, iyi zamanları vardır. Yani iyi zaman geçirir her zaman. Mantıklı olarak çocuklar istedi, çalışmak istedi, sanat konularında çalışmak istedi.
Kaçınarak, olmaktan kaçınarak, sıkıcı olmaktan, itici bilim insanları, itici, sıkıcı bilim insanları olmaktan kaçınarak sanat konularında çalışmak istedi çocuklar. Elbette çocuklar tanımlamıyordu. Tüm bilim insanlarını tanımlamıyordu. Onlar gerçekte veriyordu bize onların görüşlerini, onların bilim öğretmenlerinin görüşlerini veriyordu ve karşılaştırıyordu onları, onların sanat öğretmenleriyle karşılaştırıyordu. Hangi sanat öğretmenleri gibi? İngilizce öğretmenleri ve tarih öğretmenleri gibi onların sanat öğretmenleriyle karşılaştırıyordu bilim öğretmenlerini. Fakat niçin bilim öğretmenleri gözükür, daha az çekici gözükür onlara? Neyden? Sanat öğretmenlerinden niçin daha az çekici görünür? Cevap. Bu soruya cevap muhtemelen açıklar. Çok fazla bilim yerlerinin yeni üniversitelerde pek çok bilim yerinin niçin boş olduğunu açıklar. Bizim hükmümüz, bizim kanaatimizdir. Nedir? Toplumun sunmasıdır. İyi bilim insanlarına iyi maaşlı iş, iyi ödemeli iş sunmasıdır ve fırsatları, kullanma fırsatı sunmasıdır. Onların çalışmalarını gerçekleştirecek araştırma laboratuvarlarında ya da endüstride gerçekleştirecek onların çalışmalarını fırsatlar sunması bizim kanaatimizdir. Bunu yapması gerekir anlamı çıkabilir buradan. Ve böylece onlar sürdürebilir. Ödüllendirici ve ilginç hayat sürdürebilir. Genelde sadece daha az maceracı olanlar döner, okula döner öğretmek için. Fakat bir parlak mezun, edebiyatta ya da tarihte parlak bir mezun ya öğretmeli onun konularını bir hayat kazanmak için, yani para kazanmak için, ya da çalışmalı. Tamamen farklı alanda çalışmalı. Bu yüzden sanat öğretmenleri muhtemelen olacak, daha ilginç ve çekici insanlar olacak. Neyden? Bilim öğretmenlerinden daha çekici, ilginç insanlar olacak.